Sen kimsin sevgimi ezdirecek? Sen kimsin benimle?
Abi baskı balık da çok kötü gitti.
Bu kadar. Beyler şurada canını okuduğumuz bir korsacığımız. Plakayı saklıyoruz. Kim o ayt diye bağırıp duruyor? Ve iki gözümün çiçeği. Şuna bir bak. Eren dönüyoruz mu bunlar? <laughs>
iki bin yirmi beş doksan dokuz yirmi altı yaşında araba.
Hata bulan araba bedavaymış.
Hemen yarın noter.
Yarın noter mi?
Yarın noter.
Naneyi yemedim mi şimdi? Ben sana bir hata bulayım da <laughs> arabayı bedava alayım senden.
Sağ kapıda göçük var abi.
Aa, al sana bir hata. Aha kapı kolu yok.
O, o nazarlık birader ya. Çok sevdiğim biri şey yaptı. Tuttu asıldı. Yapacak bir şey yok, canı sağ olsun.
Bakıyorum gözle göremeyip kamerada görülen. Bir sonraki plakan O M olacak herhalde.
Bakacağız. Bakacağız.
M'ydi, M'e geçtin. Yavaş yavaş O M topluyorsun. Şimdi hata arıyorum birader. <laughs> Ölüm serisi bunlar.
Tabii tabii. Gel buradan bak. Gel şöyle.
Ananı satayım. Bunu bir dinleyebilir miyiz?
Tabii. Ayarsız ama şu an cihazda.
Ya sıkıntı yok ya, sesine bir bakalım.
Hemen biraderim. Ben çözeyim sana işi.
Nan nan <laughs> harikası çünkü.
Güzel çalıyor mu?
Ölüm serisinden bahsediyoruz Allah rızası için.
Figure down. Easy now, no need to go down. Rock that is how we from. Easy now, no need to go down. No, no need to go down. Rock that, run that is how we from.
Da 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 da. Biz bundan telif yeriz. Tam güneşte güzel parlar. Aleykümselam, hoş geldin. Geri geri yanaş istersen oraya. Ya şöyle git, geri geri oraya yanaş istersen. Seni hain topa. İyi aga, sen ne yapıyorsun?
Valla görüşemiyoruz bayağıdır ya.
İyisin ha?
Selamünaleyküm. İyi selam.
Yeni araban hayırlısı olsun.
Eyvallah sağ ol. Selam selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi Allah aşkına, siz ne yapıyorsunuz? D J sattınız, Jeep mi aldınız?
Serhat yine iş başında.
Kucaklarının etrafına bant çekip kesilmesin.
Dosta düşmana havasını atıyor. Ağzında sıkı.
İzmir'de olsaydık herkes nasıl oynuyordu?
Vallahi doğru söylüyorsun Cano. Değil mi? Oynardık lan birader.
Sen bize başkına mı geldin lan? Gel yanaş. Bana değil ama. Lan! Şşş! Doğru söylüyor bak. Tofaş hiç dönmedi şu ana kadar. Bir tane Corsa C döndü. Hadi YouTube'a bir şenlik kat ya.
Nasıl sıfır amına koyayım.
Mısınız siz? Kapasın çeneniz. Biz stüdyoda bayağı yoğun bir siz. Hissederim hissedersen biz. Biz Silver ezme gülümse cheese. Rapiniz endüstri. Sokakta eziksiniz.
Kadere kahredip söyletme beni.
Senden başka sevdim yine, bu da sana kapak olsun. Tepecik Murtake her yerde, kol kola geziyoruz İzmir'de. Herkes bizi konuşuyor, bu da sana kapak olsun. Sen kimsin sevgimi sürecek? Sen kimsin benimle gezecek? Benim aşkım var sonsuz olsun, bu da sana kapak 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 olsun. Sen kimsin sevgimi sürecek? Sen kimsin benimle
Arka kebelek camdaki sticker peki?
O opsiyonel. O opsiyonel.
S C M Works.
Tabii opsiyonel o.
İndirdim şunu da.
Takıl takıl kafama göre. İndirim mi indirmez?
Vay amına. Düşmez herhalde ya.
Düşmez sanıyorum ya.
Arkadaşlar full orijinal.
Yatarak kullan, yatarak.
Şimdi millet gelmeden bir bunun videosunu da göstereceğim size. Hani neden bu arabayı öve öve bitiremediğimi anlarsınız. Bu arada bu araba satılık. Sahibinden yakalayın. O M. Biz geliyoruz hemen.
Sade olacak ya.
Arka kapı açık değil ama.
Bakayım biraderim. Deneyelim.
Şu arabanın dıştan görüntüsünü de alacaktık var ya.
Kapalı. Bir gün müsait bir zamanda çekeriz. Sıkıntı yok. Arabam benzinde askerden döndükten sonra tüpü kullanmıyorum.
Önümüzdeki hafta çekmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki benzine çalışması güzel bir şey ya.
Şu an benzinde sıkıntısız çalışıyor.
E, araç hakkında biraz bilgi ver arkadaşlara.
Ya e, aracım şöyle döneyim kameraya doğru, onlara doğru. Aracım doksan dokuz model, değişensiz. Alev kırmızı. E, bir dört aracım. Ama çoğu bir altıdan daha sağlıklı bir motor olduğunu söyleyebilirim.
Çok yumuşak bu arada.
Kanka çok masraf ettik. Çok hani şey yaptık. Para harcadık. Ki daha da isteyen, hani para isteyen şeyleri var.
Ne var mesela?
Kankam ön camda çiziklerim var, beğenmiyorum, hoşuma gitmiyor. Ona bir aynen ona bir komple su yeşili şey alacağız.
Ha, öyle detaylar.
Yanına da Olimpiya gölgelikli. Bütün camları değiştireceğim.
Şey peki direksiyonun orijinali var mı?
Bagajda şu an. Herhangi bir sıkıntı çıkar diye bagaja şey aldım.
Telefonu Telefonu oraya sabitleyelim mi?
Sabitleyelim. Bizi alıyor kanka. Şu an sıkıntı yok. Direksiyonun orijinali.
Ya senin arabayı ilk gördüğümde hatırlıyorum, sapık gibi bakmıştım.
Aynen. O zaman daha yeni almıştım. Araba tenekelerle vardı.
Arkadaşlar Tofaş fabrikasından çıkan orijinal krikosu, hani o bile bagajda ekstra olarak tornavidası varmış. Ben onu bilmiyordum mesela.
Tornavidası var ekstra olarak. Ee, bijon anahtarı var. Sol çamurluğun içinde normal takım şeyi var, çantası var. Onun içinde. Ve şey, e, şu anda arabanın stepnesinde duran orijinal lastiği ve jantı. Pirelli P üç bin olması lazım. Bayıldı. Ben şöyle tutayım.
Bayıldı. Olur. Metre orijinal mi bu arada?
Orijinal yüz beş bin üç yüz kırk. TÜVTÜRK kayıtlı.
He.
İlk yüz bini olduğunda deviriyor bunlar.
Tamam tamam anladım.
Ben aslında normalde ben arabayı doksan sekiz binde bıraktım burada.
Hı hı.
E, yüz bin hatta yüz dört bine kadar babam bindi arabaya burada. altı ay.
Abi çok yanaşma, yemin ediyorum hatasız Tofaş sahibi. Sen askerdeyken kim kullanıyordu arabayı?
O yüzden babam kullandı. Hatta arkadaki vibe'ları da şöyle göstereyim.
<laughs>
Hatta arkadaki vibe'ları da sağ olsun babam buldu. Alayım mı dedi, al dedim.
Araba.
O aldı taktırdı. Ben askerde geldim. Askerden geldim arabada vibe vardı.
Hatta ilk şunları taktığını gördüm. Değil mi?
Aynen ilk T S S'leri taktım.
Ondan sonra
Kenwood teybimi taktım.
teyp yoktu.
Kapıdaki aynen kapıdaki M akustiklerimi taktım. Bir de eski aracım, eski kasa bir Doğan'ım vardı bilirsin. Ondan kalma şeyim var. Ee, basım vardı, onu koyduk. Askerdeyken arkadaki vibe'ları koydum.
Sende şimdi eski kasa bir Tofaş vardı.
Aynen ben de eski kasa anlıyorum.
Ya senin segmentin de bizim segmentimiz aynı değil, M beş.
Anlıyorum.
<laughs>
Benim eski kasa seksen yedi model bir Doğan'ım vardı. Aynı yine bu renkte, alev kırmızıydı.
M plakaydı değil mi?
Yok D K'ydı o.
O D K'ydı, ondan sonra M plakaya geçti.
Yok M plaka yok. Ondan sonra bunu aldım. E M oldu.
M plaka?
M plaka bende yoktu. E plaka vardı bende.
Ben seni story'de gördüm ya.
Yok Beyaz Şahin benim E plakaydı.
Ha E plakaydı, pardon pardon.
Aynen.
Ben M.
O şey diyorsun, hatasız boyasızı diyorsun.
Ha E plakadan M plakaya geçtin.
Aynen tamam. E plaka. Aynen. Bundan sonra bakalım belki <laughs> O M.
O M. <laughs> O M plaka.
Ya çok para plaka artık. Özel plaka da çok para. Ee, belki beni tanıyan belki bilen bilir, Eren Kerkin adım. Çok hani arkadaş çevreme de çok sözüm vardı. Gerçekten kupon bir araba. Boyasız bir araba alırsam isim soy isim olarak. Belki bir E K koyarız piyasaya, bilmiyorum.
Neyi gösterir zaman, nasip.
Şu arabanın gideceğine gerçekten çok üzülüyorum. Bak gerçekten çok üzülüyorum.
Kankam bu arabayı kullanan nadir insanlardansın.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Bak şu kelime beni o kadar mutlu ediyor ki anlatamam sana. Az önce...
Ciddi anlamda ben sanayiye bıraktığım, bıraktığım zaman bile nereye bırakırsam ustanın yanında duruyorum. Ha çekilecek mi?
Aga.
Lifte mi sokulacak? Çıkarılacak mı? Atıyorum şey mi olacak? Ve arabaya bir sıkıntı olmasın diye ustanın başında duruyorum ben. Sabah bıraktım mesela, akşama kadar çay içiyoruz ustayla.
Dönene de köşeye B B S koyduk ya. Senden bir şey bekliyorum ha.